Bundan sonra Eyşan benle birlikte. Cengiz'le mutsuz. Ben de Cengiz'le mutsuzum. Otel işi çok iyi para getirecek. Cengiz çulsuz, güçsüz, gereksiz. Onu aradan çıkaracağız. Ama senin yardım etmen gerek.
Ulan ben senin. Sen ölmedin mi lan? Seni attım ben arabadan. Ben sana oyun oynadım. Sen değil. Ben sana oyun oynamadım mı? Hepsi, her şey mi oyun? Her şey mi oyun? Ne istiyorsun?
Biliyorum çok fazla şey oluyor. Hepsini aynı anda düşünmekte zorlanıyorsun. Anlıyorum. O yüzden de senin işini bir kolaylaştırayım. Senin de yardımınla Cengiz'i hayatımızdan çıkarıyoruz. Kızıyormuş gibi davranma. Sen de çok bayılmıyorsun bu adama.
Bayılmak başka, kuyusunu kazmak başka. Bir daha yapar mıyım? Bahar'a ne derim lan? Namussuz herif. Hiç mi düşünmedin Bahar'ı?
Düşündüm. Sen de bir düşün. Bu işi yaparsan kalbi kırılmış bir Bahar'ın doğru yönlendirmeyle Ali abisinin yanına koştuğu anı düşün.
Kimsin lan sen? Nasıl bir adam yapar senin yaptığını?
Senin hayatta en çok istediğin şeyi bilen bir adam. Geldik. Ne duruyorsun? Niye gitmiyorsun?